Selçuklu Devleti bin otuz yedi. Tarihin dönüm noktalarından birini oluşturan büyük bir Türk İslam İmparatorluğuydu.
Allah'ım, bu keferelere karşı sen bizlere zafer nasip.
Oğuzların Kınık boyundan çıkan Selçuk Bey'in torunları, kısa sürede Orta Asya'dan Akdeniz'e uzanan dev bir güç haline geldiler.
Unutmayın, düşmanın çokluğu değil, yüreğin boşluğu yenilgidir. Demem o ki kardeşler, yiğit önce kendini yener, sonra düşmanı.
Selçuklular bin kırk Dandanakan Savaşı'yla Gaznelileri yenerek tarihte ilk kez bağımsız bir Türk İslam devleti kurdu. Devletin temel gücü, disiplinli ordu yapısı, hızlı atlı birlikler ve güçlü bir yönetim anlayışıydı. Tuğrul Bey, devletin kurulmasında kritik bir rol oynadı. Abbasi halifesini Şii Büveyhi baskısından kurtararak Bağdat'a girdi ve Doğu'nun ve Batı'nın sultanı ilan edildi.
Anların korkulu rüyası. Hoş geldin Tuğrul Bey'im.
Böylece Selçuklular, İslam dünyasının siyasi liderliğini ele geçirdi. Muhammed Alparslan devletin gücünü daha da artırdı.
Zafer nasip
bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi yalnızca Bizans'a karşı kazanılmış bir savaş değildi. Anadolu'nun kapılarını Türk milletine açan tarihi bir dönüm noktasıydı. Muhammed Alparslan'dan sonra tahta geçen Melikşah, Selçuklu Devleti'ni en geniş sınırlarına ulaştırdı. Büyük bir siyasi sistem kurdu, düzenli vergi sistemi getirdi ve bilim insanlarını koruyarak dönemin büyük medeniyet merkezlerini güçlendirdi. Nizamülmülk gibi büyük bir vezirin varlığı, Selçuklu yönetiminin başarısının temel taşlarındandı.
Allah biliyor ya, gönlüm buna razı değil.
Ancak Melikşah'ın ölümünden sonra taht mücadeleleri, Haçlı seferleri ve iç karışıklıklar devletin gücünü zayıflattı.
Ancak ümit ederim ki bu topraklar kardeş kavgalarına şahitlik etmez.
Büyük Selçuklu Devleti on ikinci yüzyılın sonlarına doğru parçalanarak yerini bölgesel devletlere bıraktı.
Size buraları mezar edeceğiz gel. Oh, really?
Ama bıraktıkları miras tarihin akışını değiştirdi.
I'm born for die.
Selçuklular olmasaydı Anadolu Türkleşmezdi. Osmanlı Devleti kurulmazdı. İslam dünyası siyasi liderliğini kaybedebilirdi. Kısacası Selçuklu Devleti Türk tarihinin temel taşıdır. Keşfetmeye devam edin. Burası KeşfetHub. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.